Arkadaşlar, 45 yıl tecrübesiyle size uzak durmanız gereken 3 şeyden bahsedeceğim. Birincisi kişisel gelişim elbette ki. Bunu daha detaylı şekilde konuşacağız zaten ve bu konuda zaten bir tane kitap yazmışlığımız da var. İkincisi startup girişimciliği, yani e-girişimcilik. Yani bu girişimcilik hastalığı aslında. Girişim, herkes belirli dönemlerde belirli girişimler tabii ki yapabilir. Ama benim kastettiğim girişimcilik hastalığı. Yani girişim yaparak tek seçenek olarak kendisine girişimciliği hedef koyup buradan zengin olmaya çalışmak. Üçüncüsü ise bu iki kafaya sebep olan liberalizm. Tabii Türkiye'de şu anda liberalizm sadece klasik liberalizm olarak yok. Aynı zamanda sol liberalizm diye bir şey de var. Cüneyt Özdemir, Nevşin Mengü veya Yeni CHP gibi türevleri var bunun. Ama klasik, genel anlamda liberalizmde uzak durmanız gereken bir ideoloji. Çünkü bu liberalizm hastalığı öyle bir şey ki size özgürlük ve serbest piyasa, girişimcilik, işte falan filan, refah, müreffeh olma falan filan filan filan, birey falan diye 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 sizi gökyüzüne çıkartır. Ama siz yaşadığınız ülkenin gerçeklerini göremezsiniz. Orta Doğu'da yaşadığınızı bilmezseniz yere çakılırsınız çok hızlı bir şekilde. Bunları detaylı olarak ben size anlatacağım zamanla zaten ama dediğim gibi birincisi uzak durmanız gereken kişisel gelişim, ikincisi girişimcilik tutkusu, üçüncüsü ise liberalizm, sol liberalizm. Görüşmek üzere, hoşça kalın.